Şimdi Kanteros. Kanteros derinlemesine. Orgil ceza sahası. Orgil vurdu. Şehiç'ten döndü top. Bu arada evet bayrak havada, offside değerli izleyiciler. Orgil offside'de. Kanteros'tan kontrol. Sağ tarafta Orgil geldi, kendini gösterdi, aldı Orgil, yerden çıkarıyor ön direk. Boyd! Boyd attı, 1-0 oldu. Çok şık bir dokunuş Boyd'dan. Ankaragücü 1-0 öne geçti değerli izleyiciler. Büyükşehir Belediye Erzurumspor karşısında. Eduk. Eduk yerde kaldı Eduk. Serbest vuruş kullanacak Erzurumspor. 47. dakika Opset geldi. Vurdu ve top ağlarda gol! Opset! Beraberlik geldi skora. Büyükşehir Belediye Erzurumspor beraberliği yakalıyor Ankaragücü karşısında. Opset. Uzaktan şimdi Sako şutunu attı Şehiç. Opset Pazdan mücadelesi Opset'in. Ayağı yüzüne geldi Pazdan'ın, elinde sarı kartı Halil Umut Meler'in. Uzun top Lokman'dan. Opset'i düşündü. Kulisic indiriyor. Opset ondan önce Pinto geldi. Opset sarı kartı var Opset'in. İkinci sarı kart ve kırmızı kart. Erzurumspor 10 kişi kaldı. Kanteros aldı tekrar Sako'dan, Kanteros yükseltti. Hareketlenen Kisu ortaya, Sako ceza sahası. Sako yanağlar. Sako vurdu. Yanağlarda kaldı top. İleride Orgil elini kaldırdı. Sadayev ceza sahası. Orgil gol pozisyonu ve top ağlarda gol ama hayır, elle oynama diyor Halil Umut Meler. Elle müdahale var diyor. Orgil'in topa eliyle müdahale ettiği görüşünde ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı. Baktı içeri. Yaptı ortayı. Arka taraf. İlhan indiriyor. Ceza sahası, top boşta kaldı. Orgil döndü, vurdu. Sekti, ağlara gitti. Top ağlarda gol. Ankaragücü öne geçiyor. Orgil attı golü. Ankara'da reggae zamanı. Jamaikalı attı golü. Ankaragücü öne geçiyor. Büyükşehir Belediye Erzurumspor karşısında. 90+3. Kritik an. Heyecan dolan İbrahim geldi. Vurdu. Kaleci Altay topa sahip. Altay topa sahip. Halil Umut Meler bitirdi maçı. 3 puan Ankaragücü'nün değerli izleyiciler.